Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun kanka? Video çekiyorum. Kanka bizi kimse bulmaya gelmedi. Biliyorum. Arkadaşlar, eğer sesimi duyan olursa yardım edin. Karantina başladı korona yüzünden. Okulda priz var, şarj aleti var. Sadece telefondan birilerini arayamıyoruz. İnternetimiz bitti. Sadece az önce de son internetimizi kullanacaktık. Arkadaşlar yardım edin. Hiçbir yemek kalmadı. Bütün dondurmaları yedik. Ve hiç umudumuz kalmadı. Arkadaşlar <sighs> burada hava yavaş yavaş azalıyor. Camlardan sadece küçük kenarlarından hava geliyor. Arkadaşlar sesimizi duyan olursa lütfen kurtarın bize. Ve ne olursunuz kurtaramazsınız bile bize video like atın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Kanka? Ne oldu kanka? Benim duyduğum sesi sen de duydun mu? Tak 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 sesini mi? Evet. Ben de duydum. What? Bu ne ya? Daha sert vuruyorlar. Kanka. Artık bütün umudumuz kesildi. Kesin hayal kuruyoruz. Hayır kanka, bu hayal olamaz. Kanka bu hayal olamaz. Evet bu bir hayal. Çünkü asla başaramayacağız. Hiç kimse bizi kurtarmaya gelmeyecek. 2 haftadır karantinadayız. Bütün bu korona yüzünden okulda kilitli kaldık. Kanka bu gerçek. Neden gerçek olsun ki? Tekrar duydum. Ben de. Kimin sesi ki? Kimse var mı? Ne? Bu gerçek. Kimse var mı dedi değil mi? Evet. Kimse var mı? Arkadaşlar. <gasps> Kanka bu bizim için tek umut. Hadi. Hadi. Hadi hadi bakalım hadi. Hadi hadi kanka gel.
Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi gelin. Kanka sen önden git. Hayır sen de gel. Tamam arkanda olacağım ben. Bekle şu kenardan bakayım. Tamam. Kanka sen de gördün mü? Evet. Okulun müdürü ve yanında bir tane polis var. Kanka biz bittik bittik. Kanka kapıyı zorluyorlar. Evet. Kanka kaç. Evet. Kanka koş. Bizi görmemeleri lazım. Ben buraya saklanıyorum kanka. Kanka nasıl girdin oraya? Kanka boş ver sen onu. Gözlüğümü alayım. Hadi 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 saklan saklan saklan. Tamam. Ama nasıl? Sen karşıya saklanman gerekiyor. Kanka araya ben de sığarım. Tamam. Bekle. Arkadaşlar ben de gireceğim. Arkadaşlar kamerayı dolabın üzerine koyuyorum. Tamam. Hadi gel kanka. Tamam kanka eleyeceğim bekle. Kanka ha, tamamdır. Bekle kanka. Dolaba sığar mıyız? Kanka dolap olmuyor hadi. Tamam.
İçeride biri yoksa kapıyı açacağız.
Kanka çabuk saklanmam gerek. Hadi hadi giremiyorum. Ha tamam.
Kapıyı açıyoruz.
Tamam artık ben açıyorum kapıyı. Tamam açın. Ve zor oldu ama başardık. İçeride kimse var mı ki? Bilmem. Ve bizim aptal kantinci anahtarı bir tane öğrenciye vermiş. Hangi öğrenci olduğunu bilmiyorum. Ve en son okuldan çıkan kimse olduğunu görmemişler. Ve bende iyi ki yedek anahtar vardı. Kanka yedek anahtar diyor. Oh kurtulduk. Evet kanka. Bir ses mi duydum ben? Ben de sanki duyar gibi oldum. Yok yok duymadınız bir ses. Bak duymamışız hadi. Tamam. Kantine bakalım. Kantindeki bütün yemekler nereye gitti? Öğrenciler yemiş olabilir. Evet, klozete bakalım. Beni de bekle. Burada da hiçbir şey yok.
Bakalım. Burada bir şey yok. Orada bir şey yok. Evet, hiç kimse yok. Pekala. O zaman geriye çıkabiliriz. Yarın zaten karantina bitecek yarın. Evet, iyi ki bitiyor. Aynen öyle. Gel de çıkalım. Evet. Ah, bekle. Ne oldu? Belki de sınıftalardır. Sınıfta birisi olabilir. Mantıklı. Hadi gel sınıfa da bakalım. Evet, sınıfta da yani burada hiç kimse yok. Burası kütüphane, sınıf değil. Sınıf şurada. Bir şey diyeceğim. Senin de ilk başta bir şey dikkatini çekmedi mi? Ne? Allah'ım sen polissin. Buranın ışıkları neden yanıyor? Ve buranın bütün ışıkları neden yanıyor? Açık unutmuşlardır. <coughs> Burası da çok tozlanmış ya. Hiç kimse süpürmemiş burayı ya. Evet. Aa, çok feci tozlanmış hem de. Evet. Neyse. Dediğin gibi açık unutmuş olabilirler. Kapatalım şöyle. Aa. Bir tane öğrenci çantasını unutmuş. Boş ver, şeyde geri alır. Tamam neyse gel gidelim. Evet gidelim. Buranın ışığını söndürelim de. Kapıyı kilitlemiyorum zaten, yarın okulu açacağız ve kimse bir şey çalamaz zaten buradan. Aynen öyle. Kanka neden ittiriyorsun? Ya ittirmiyorum. Ya ama ittiriyorsun beni. Şimdi yakalayacaklar bizi. Ya kanka bir şey yapmıyorum ben. Ya vuruyorsun bildiğin ama. Aa, ayağımı ezdin. Ya hayır ben bir şey yapmadım kanka. Ya yaptın işte. Ya bir şey yapmadım. Ya kanka. Allah'ım ya gittiler sanırım. Sanırım. Ay, çık artık kanka, sıkıştım. Ya ben de sıkıştım, nasıl çıkacağız? Ya bilmiyorum. İttir şunları. Ya kanka duvara aşı yapmışlar bunları. İttirilmiyor. Ya ayağıma basma. Aa!